Maxi Rider'dan herkese merhaba tekrardan. 2019 xmax 250 ile xmax 300'ün kapışması. Maxi Rider'dan herkese merhaba. Tekrardan bir karşılaştırma videosu için şu anda yola çıktık. Ve bu arada xmax 250'yi kullanıyorum. Test motoru gelmiş, sağ olsunlar hemen haber verip beni bu şerefe nail gördüler. Şu anda motor 4 kilometrede daha yepyeni, taptaze. Yukarı çıkacağız. Müsait bir yerlere. Orada size tam olaraktan incelemesini ve ufak bir sürpriz yaparaktan xmax 300'le kapışmasını <laughs> çekebilirim. Bir aksilik çıkmazsa. Şu anda gördüğüm kadarıyla her şey çok güzel olmuş. Motor torklu. Yine bunda da sıfır titreşim. Aynı 300'deki gibi. Titreşim hiç yok. Yalnız mesela ben alır almaz camımı, şu ön camı üste kaldırmıştım. Bunda aşağıda biraz o değişik geldi. Bir de süspansiyonlar. Evet, süspansiyonlarla alakalı yorum bekliyorsunuz. Ve o yorum geliyor. Şu anda süspansiyonlar orijinal standart ayarında. Biliyorsunuz süspansiyonlar ayarlanıyor. Sert değil ama kesinlikle sert değil. Lak lak luk luk vurma olayı yok. Çünkü ben onu en yumuşağı almıştım. En yumuşağı alınca yaylanıp yaylanıp duruyorduk. Nasıl?
Sence sen artık sana sormak lazım. Nasıl şu an?
Abi ayaklarım birazcık daha yukarıda kaldı. Niye biliyor musun? Süspansiyonlar standart ayarda. Onda en yumuşağı almıştım. Bunda birazcık daha motor havada.
Sence ya da hani 300'ü aratan herhangi bir şey?
Arasında şu anlık bir şey yok. Vallahi bana göre gidiyor da.
Vallahi.
Vallahi gidiyor.
Bakalım artık yukarıda.
Yukarıda bakacağız. Çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum. Çünkü hani onları istediğiniz yerden, yani internet sitelerinden bulabilirsiniz. Zaten benim işim çok fazla teknik muhabbeti de değil. Anlamam da çok fazla. Biz kullanıcıyız abi.
Kullanıyoruz. Ona göre iyi kötü, eksisi artısı bir şey varsa söyleriz. Mesela benim dikkatimi çekti. Bunda 8500 devirden sonra bir kırmızı çizgi var. Yani kırmızı bir red line gibi bir şey var. O benimkinde yok. Hani atıyorum o 9000'e kadar çıkıyor mu ya da işte bu 8500 devirde bitiyor mu? Büyük ihtimalle bu aynı motoru aldılar. Birazcık gücünü kıstılar. Öyle gibi görünüyor. Oğlum sıfır motor sürmek çok güzel ya. 4 kilometrede daha. Coşan Motor'a da bu arada teşekkürlerimizi iletiyoruz değil mi?
Aynen.
İlk test ediyoruz.
İlk sürüşü bu olacak.
Valla büyük ihtimalle YouTube'a da ilk koyan biz olacağız.
Aynen. Akşama bakalım artık.
Akşama patlar.
Bu sene Yamaha Scooter'da hakikaten gösterdi.
Atılım yaptı değil mi?
Vallahi. Yani şu eskiye nazaran hiç şeyi değil yani. Alakası
Eskilerle hiç alakası yok.
yok.
Benden tavsiye arkadaşlar, süspansiyonu en yumuşağı alın, korkmayın. Herhangi bir arkada bir sallanma, savurma, hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Ben nereden baksanız uzun bir zamandır, yani aldığım gün zaten süspansiyonu yumuşağı almıştım. Ve harika bir performans veriyor. Ha tabii bu şu andaki standart modda da çok güzel viraj alıyor. Ama en yumuşakta bile bence fark eden hiçbir şey yok. Kesinlikle kalkışta ne bir titreme, ne bir silkeleme. Bu motorlar olmuş. Hani o kadar söyleyeyim size, hiç başka macera aramayın. Bugün Yamaha Coşan Motor sağ olsun bize test motoru geldi Xmax 250'nin. Hatta sizlerin ön kapora başvuruyla yaptığınız 2019 Xmax 250'yi şu an ilk test eden ben oldum. Bunun gururunu da duyuyorum. Motoru sağ olsunlar bize 4 kilometrede verdiler. Henüz yeni bir motor daha. Öncelikle ben Xmax 250 2016 model kullandım. Ondan sonra direkt Xmax 300'e geçmiştim. Şu anda hem fiyat avantajı Hem de eklenen özelliklerle XMAX 250 çok azip bir motor oldu. Her yönüyle artı artı olan bir motor oldu. Hemen farklarına gelelim. Daha önceden başka bir videoda sizlere bunları anlatmıştım. Ama canlısını görmek bugüne kısmet oldu. Hemen yükleyeceğim. Hemen bunlardan siz de haberdar olacaksınız. Öncelikle lastik konusuna gelelim. Lastikler üzerinde Michelin City Grip lastikle geliyor. Aynı 300'deki lastikler geliyor. XMAX 250 2016 modellerde genellikle granajlarda sıkıntılar vardı. Aralarda boşluklar vardı. Bunu 300'de kaldırdılar. Yeni gelecek XMAX 250'nin de granajları oldukça kaliteli. Plastik malzemesi oldukça iyi. Koltuğa gelelim. Sizi bir konfor sele karşılıyor bu koltukta. Gerçekten darbeleri absorbe eden, hani tabiri caizse popomuzu acıtmayan bir koltuk geliyor. Çünkü XMAX 250'de 2016 modelde birazcık daha tak tak vururken o çukurlara bu gayet iyi absorbe ediyor. Yuvarlak mı gelecek, yassı mı gelecek? Bunun muhabbetini yaptık. Hatta sorduk, dediğim gibi önceki videolarımda da görebilirsiniz. Egzoz yassı ilk aynı XMAX 300'ün egzozuyla geliyor. Tüm motorun tüm ışıklandırma sistemi LED olmuş. Çok da güzel olmuş. Zaten farlarını gören hayretle dönüp dönüp tekrardan bakıyor. Şimdi ön kadrana gelelim. Burada aynı XMAX 300'ün kadranı analog. Ortada bir dijital. Yalnız ben bir tane fark gördüm. 8500 devir civarında bir kırmızı red line koyulmuş oraya. Normalde bende o hiç yok. Direkt bembeyaz orası da. Oldukça şık. Güzel bir kadranı da var. Anahtarsız çalıştırma ile birlikte geliyor. Anahtar yanınızda olacak. Off'a basıp open'a getirip sit tuşuna bastınız mı bagajımız açılıyor. Bagajımızda gayet geniş iki tane kaskımız sığabilir. Ortaya ıvır zıvırları koyabilirsiniz. Burada bir led aydınlatmamız var. Led aydınlatma aslında ufak gibi görünebilen ama lazım oldum mu da vazgeçilmez bir özellik. Bunu da eklemişler. Bu da çok güzel olmuş. Bunlar manuel olaraktan bu camlar ayarlanabiliyor. Sizin istediğiniz kadar yüksekliğe birer kademe var zaten. İsterseniz aşağı kademe, isterseniz üst kademe. Cam o şekilde ayarlanabiliyor. Ben XMAX 300 kullanıcısıyım. Yani şöyle söyleyeyim size, bu motor XMAX 300 ile aynı seviyede, hiçbir fark yok. TCS'si, anahtarsız çalıştırması, selesi, lastiği, yani aklınıza ne geliyorsa her şey aynı. Sadece bir arada 50 cc'lik bir fark var. Ve 6 beygir XMAX 300 daha güçlü bundan. Bunu da zaten bugün sizlere göstereceğiz. Bakalım o 6 beygir ne kadar etkileyecek birbirini. Bu konudan da bahsedelim size. Yamaha'nın 23.900 bin liraya çıkan lansman fiyatı ürünler tükendiği için şu anda Şubat ayı için 24.900 lira gibi bir rakam belirlediler. Ve şu anda da bu rakama yine bu motor yok satacak gibi geliyor. Çünkü xmax300 ile arasında yani nereden baksanız 5-6 bin lira gibi bir fark oluştu. Ha, birazcık daha kuvvet isteyenler xmax300'e yine yönelecektir. Ama yok bu bana şehir içi yeter dersen Mart'a kadar 24.900 liraya bu motora sahip olabilirsin. Şu anlık efsane bir rakam. Hadi isterseniz hep birlikte bir test sürüşüne çıkalım.
Bir daha.
1, 2, 3. Tabi dediğim gibi benim ağırlığım da birazcık söz konusu ama xmax 250 de geliyor yani. 1, 2, 3. Şu anda biraz yokuş yukarı. xmax 250 arkadan geliyor. 1, 2, 3. O 6 beygiri bu makine hissettiriyor. Hani CC farkı olaraktan çok fazla 50 cc deyip geçebilirsiniz ama 6 beygiri, yani ortalama 6 beygiri bu makine hissettiriyor. O derece söyleyeyim size.
Bir motorları değişelim. 250'nin başına ben gideyim. Bir de öyle çekelim. Büyük ihtimalle fark birazcık daha çoğalabilir. Çünkü dediğim gibi Yılmaz benden zayıf bir insan. Bu da ne kadar da olsa, yani 5 kilometre bile olsa fark açmada birazcık etkili oluyor. Şu anda XMAX 300'de Yılmaz var. Ben XMAX 250'ye geçtim. Bir de böyle deneyelim. Ya fark illaki açılacaktır da hani siz de en azından kadranda hızlanışını, gidişini görün diye. Hazır mısın? 1, 2, 3. 120'ye kadar güzel.
Farkı açtı.
Farkı açtı. Bu motor birazcık da daha sıfır.
Aynen.
Hani birazcık yolda gitmesi lazım.
Biraz daha açılması lazım aslında.
He?
Biraz daha açılması lazım.
Biraz daha açılması lazım yani. Bunda göz durmak lazım.
Ama eski X-Max'e göre yine
Eski X-Max'e göre gidiyor canım.
diyor. Gayet iyi yani.
Titreşim de sıfır.
Resim sıfır aynen abi.
Hadi son deneme o zaman. Bu sefer yokuş yukarı, sen yine avantajlısın. 1, 2, 3. Bak benim 7000 devirde 130'lara falan geliyor. Bu 7000 devirler 7000 devirde 110'larda falan kalıyor.
Zaten bu da büyük ihtimalle tork ortalamasında beygir farkını da ortaya çıkaran bir detay. Kalkışta hafif yavaş kalıyor. Kalktıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Yine 150'ye kadar rahat bir şekilde oturuyor yani özellikle 145'e kadar çok rahat bir şekilde oturuyor. Ya tabii ki de bu motorlarda zaten çok fazla hız aramak saçmalık ama işte insan istiyor yani, hani hem rahat olsun hem gitsin hem üzmesin. Hepsi mevcut.
İsterim. Xmax 250 ve Xmax 300 gibi bir karşılaştırma yaptık şu anda. İkisi de yeni motor.
Blue Core motorlu.
Motor. Fakat arasında şu anki fiyata göre 5-6 bin lira gibi ciddi bir rakam söz konusu.
Ha bu 1-2 bin lira olsaydı düşünmeden,
Olsaydı bence Xmax 300 şu an daha avantajlı olurdu. Hani gidiş performans açısından.
ama aradaki fark 6 milyarları bulunca
Aynen. Yani şu an eski 2016 Xmax sahipleri yeni kasaya geçmek isterse şu an şu fiyata şu motor gerçekten avantajlı.
çok uygun.
Ha yok ben param var 300'e geçmek istiyorum derse 31
O da bir tercih yani.
gözden çıkartması lazım. Burada biraz yokladım bunu. Eski Xmax 250'ye göre 2016 modellere göre 140, yani hafif biraz meyilli olmasına rağmen 145 km hıza ulaştı.
145'e kadar ulaştı. Evet arkadaşlar, xmax250 ile xmax 300'ün kapışmasını, farklarını, detaylarını konuştuk. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip kanala <laughs> abone olmuyorsunuz. Sizleri de bekliyoruz aramıza. Hangi scooterlarla Xmax 300'ümü karşılaştırmak istersem alt tarafa yorumlara yazın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.